Evet, uçakla ilgili yaklaşık 5 aydır, 4-5 aylık bir süreçte şu anda sözleşmesini imzalamış olduğumuz yatırımcılarımızla birlikte bir çalışmamız vardı. Süreç biraz uçağın proje içerisinde kullanılacak olması sebebiyle ayrıntılı çalışma gerektiren bir durumdu. Arkadaşlarımız uçağın oraya taşınması, uçağın monte edilmesi konusundaki çalışmalarını yaptılar. Çünkü siz de zaman zaman görüyorsunuz ki monte edilmesi zor. Şu anda hurda haline dönüşmek üzere olan bir durumda. Eksik parçalar var. O parçaların tamamlanması, yerine taşınması ve onun bir restoran haline dönüştürülmesi uğraş veren bir durumdu. Bununla ilgili arkadaşlarımız gerekli altyapı çalışmalarını yaptılar. Uçağın bir alana konulması gerekiyordu. Orada şu anda mevcut yerde bir çay bahçesi işletmemiz vardı. O çay bahçesi işletmesini arkadaşlarımız oradan devraldılar. Ve uçağı o alana taşıyıp konulması konusunda projelerini yaptılar. Bugün de karşılıklı olarak sözleşmelerimizi imzaladık ve kendilerine hayırlısıyla uçağı teslim edeceğiz. Yomra sınırları içerisinde hemen sahilde bizim Yomra'nın girişinde, Yomra Kavşağı'nın orada bir çay bahçesi vardır. Uzun yıllardır Yomra'ya hizmet eden bir çay bahçesi. O çay bahçesinin içerisine konuşlandırılacak. Çay bahçesi kafeterya ve restoran olarak Yomra halkının ve bütün Trabzon'un hizmetine sunulmuş olacak. Çok fonksiyonlu olarak kullanılmış olacak. Orada hem Terminal Pide markasıyla beraber hizmet edecek, hem bir kafeterya mantığıyla alanın halka açık bir biçimde çalışması da sağlanacak ve bütün Trabzon'a ve Karadeniz'e hizmet etmiş olacak. Kenarını boşaltıyoruz, alanı temizleyeceğiz. Hem uçağı o alandan çıkartmak için hem de zaten oradaki alan bir yığıntı alanıydı. Orayı temizleyeceğiz. Bundan sonra zaten o alanı kullanmayacağız. Biz de çevresini açıyoruz. Bu alanda alanı işletmiş olacaklar. Bizim belediye olarak bir mali o anlamda cebimizden çıkacak olan herhangi bir bedel yoktur. <clears throat> Biz zaten bugüne kadar uçağı değerlendirememiş olmamızın, daha önce sizlerle beraber de röportaj yaptık. Değerlendirememiş olmamızın temel nedeni uçağın yaklaşık 2-3 milyonun üzerinde bir yatırım maliyetinin olmuş olmasından yola çıkarak bu bedelin Yomra Belediyesi tarafından şu anda karşılanamayacak olması sebebiyle 2 yıldır atıl durumda bekletiyorduk. Ama bizim taleplerimiz, yatırımcılarımızın girişimleri ve çalışmaları neticesinde iyi bir noktaya gelmiş bulunuyoruz.
Biz zaten Trabzon'da 21 yıldır varız Terminal Pide logosu altında. Bizi işte terminalın orada olma münasebetiyle beraber Türkiye'nin genelinde müşteri kitlemiz var. Ve Trabzon'da bizi çok iyi tanıyor. Biz müşterilerimizle beraber bir aile ortamı oluşturduk. Allah'a şükür sevgi bağı kurduk. Türkiye'nin genelinde bu bağı kurduk. <clears throat> Artık oradaki işletmemiz bize daha yetmiyor kapasitesi. Böyle bir arayış içerisindeydik. Burada da bir uçağımız var. Öncelikle bu uçakta tabii kaza yapan tüm vatandaşlarımıza hepsine geçmiş olsun dileklerimizi sunuyoruz. Tabii kötü bir olaydı onlar için. <clears throat> Böyle bir ortam burada oluştu. Başkanımızla 4 aydan beri müzakere yapıyoruz. Sağ olsun, Allah razı olsun. O da bize çok yardımcı oldu. Böyle bu noktaya geldik. Allah nasip ederse işte 4 milyonluk bir proje. Bir yılın sonunda projeyi tamamlamayı düşünüyoruz. 3 ay içerisinde uçağı buradan alıp yerimize kaldıracağız. Yerimiz ileride, buraya yaklaşık 500 metre ileride 4 dönüm bir alan. Mevcut yerimiz çay bahçesi olarak kullanılan bir yer. Biz o arkadaştan orayı devraldık. Ondan sonra başkanımızdan da uçağı istedik. O da sağ olsun, Allah razı olsun, uçağı bize verdi. Allah nasip ederse orada güzel bir proje yapacağız. Biz Yomralıyız. Yomra'da yaklaşık 60-70 kişi istihdam edecek. Allah nasip ederse bir aile ortamı oluşturacağız Yomralılarla beraber. Güzel bir proje olacak diye düşünüyorum. Bizim şeyimiz zaten pide kültürümüz. Yani Trabzon'da işte gelen insanlar pide bizim kökenimizde, tarihimizde var. Bizim ana menümüz pide olacak. Ondan sonra da işte insanlar geldi de pide yemeyecek, işte çay kahve içecek. Onun yanında çay kahvesini içebilir. Sabah kahvaltısı vereceğiz Allah nasip ederse. Yani pide bizim ağırlıklı menümüz pide olacak. Uçağı görüyorsunuz. Uçak tamamıyla uçağın Türkiye'de, dünyada şeyi var. Ama uçak gördüğünüz gibi atıl bir vaziyette. Yani hurda bir uçak ama gündemi oluşturuyor tabii şeyle, konum itibariyle. Allah nasip ederse bunu alacağız, biz revize edeceğiz. Ondan sonra da içini işte oturma yerleri yapacağız. Altta gene oturma alanlarımız olacak. Güzel bir proje yapacağız. Yani Yomra'ya ve Türkiye'ye yakışır bir proje yapacağız Allah nasip ederse. Şimdi bizim o kadar güzel bir yanımız var ki bunlar benim yıllardan beri müşterilerim. Şimdi ortak olacağız Allah nasip ederse.